Salı gününden beri özellikle İsrail'in saldırılarını konuşuyoruz. Ama bir yandan da bizim aslında uzun zamandır hem gündemimizde yer alan hem vicdanımızı yaralayan bir cinayet var. Ve hala ayrıntıları da ortaya çıkmadı bu cinayetin. 8 yaşındaki Narin Güran'ın öldürülmesinden bahsediyorum. Şimdi belli ki burada organize bir kötülük var. Yani bütün bir köy bir çocuğun öldürülmesine göz yummuş, gömülmesine sessiz kalmış. Bir sessizlik yemini edilmiş deyim yerindeyse ve artık tüm kamuoyu gerçeklerin açıklanmasını istiyor. Bu konuda hani görüyorsunuzdur belki, yani sanatçılar bile isyan ediyor. Ki normal şartlarda şarkısını okumasını beklediğimiz, yani şarkı söylemeyi aşağıladığımdan değil ama o kişilerden bir beklentimiz varsa bu iyi ihtimalle hani şarkılarını paylaşmaları. Ama insanlar isyan ediyor, yani öğrenmek istiyorlar çünkü neyin ne olduğunu ve bu konuda kavgalar falan çıkıyor, yani çok enteresan. O ona cevap veriyor, o ona cevap veriyor. Gerçekten bizim burada beklentimiz artık tabii ki bu savcılığa düşmez ama madem bu Narin'in cansız bedeni bulunduktan sonra bölgeye bakanlar gitti, en üst siyasi makamlardan peşini bırakmayacağız, sonuna kadar gideceğiz, suçlular en ağır şekilde cezalandırılacak açıklamaları geldi. O zaman sürecin şeffaflıkla yürütülmesi lazım. Çünkü Cumhurbaşkanı tweet attı. Adalet Bakanı tweet attı. Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı müdahil olma talebinde bulundu. Keza Özgür Özel tweet attı. Bütün kamuoyunun kanaat önderleri diyebileceğimiz kişiler duydukları üzüntüyü dile getirdiler ve gerçekten tıpkı Özgecan Aslan cinayeti gibi veya adını sayamayacağım kadar çok maalesef kadın öldürüldü bu ülkede ama onların öldürülmesinde yaşanandan bir nebze daha fazla hatta bir infial yaşandı. Yani insanlar konuştuğumda üzüntülerini, kızgınlıklarını dile getiriyorlar ve gerçekten gerçeği bilmeyi de hak ettiğimizi düşünüyoruz. En azından böyle bir soruşturmada sadece tutukluluğun devam etmesi kamuoyu vicdanını rahatlatmayacak. İrfan Bey, çok bekletmeyelim, onu bir yayına alalım ve soralım. İrfan Bey merhaba.
Efendim iyi yayınlar Simge Hanım.
Teşekkür ederim. Sizce bu beklenen açıklama ne zaman gelir?
Simge Hanım, şimdi bu konuda 23 Eylül olarak ifade edildi tarih. Açıklanacak tarih 23 Eylül. Çünkü ben o rapora odaklandım. Neden?
Hı hı.
Çünkü tırnak tırnak arası dokuyu bekliyorum ben. O bizim açımızdan çok önemli.
Hı hı.
Biraz önce gayet güzel özetlediniz. Ben de şunu ifade edeyim, ilave edeyim. Tavşantepe Köyü'nde cinayetten fazlası var şu anda Simge Hanım. Yani bunu 41 yıllık bir meslek hayatım, kriminal, bütün mesleğimi de kriminalde geçirdim.
Ne var?
Dolayısıyla bu konuyla ilgili olarak yaptığımız çalışmalar gerçekten bugün bu noktaya geldiğimizde öfkelendiren bir konu bu. Neden? Çünkü yapılan, benim yaptığım gerek açık haber kaynaklarından gerekse oradaki yerel kaynaklarından aldığım bilgi ve oradaki yapı, Tavşantepe Köyü yapısı bana niye hatırlatıyor Simge Hanım biliyor musunuz? Orada tipik bir Orta Doğu manzarası var, yapısı var. Tipik bir Orta Doğu. Dolayısıyla insanlarımızın şu anda gerçekten öfkelenmelerin temelinde de orada hani suskunluk var ya ve inanın narinimize Türkiye aileden daha çok üzülüyor.
Hı hı.
Bunu net olarak görüyoruz. Ve öteden evet.
Aile öldürdü zaten İrfan Bey, ailenin üzülmediği açık. Aile öldürmüş zaten.
Yani bu konuda size bütün açıklığı, bütün yüreğimle söylüyorum. Bu cinayeti aile işledi. Son derece net. Dolayısıyla bu cinayeti aile işlediğinden zaten şu ana kadar uzamasının temelinde de bu yatıyor. Bakın ortada bir sürü ifadeler, çelişkiler, suçlamalar, çelişen ifadeler, korumacılık, kayırmacılık, tamam bunlar reflekstir, olacaktır. Ama biz kriminal uzmanlar olay yerinde elde ettiğimiz delillerle Simge Hanım biz cinayetleri aydınlattık. Şu ana kadar ülkede çok karmaşık cinayetler aydınlattık. Fakat elimizde şu anda 12 tane tutuklu var. Bu tutukların kendi aralarında bir takım ifadeler olacaktır, çatışmalar olacaktır. Ben onların hiçbirine bakmıyorum. Çünkü biz kriminal uzmanlar olarak şunu söylüyoruz. Hiçbir ifade altı bilimsel donelerle, verilerle desteklenmeden, delille desteklenmeden hiçbir anlam ifade etmez. Biz Simge Hanım şu anda söyleyebiliyor muyuz amca, abi, dayı, herhangi bir katil gösterebiliyor muyuz? Hayır.
Hayır.
Dolayısıyla bakın sizinle şu anda bu programı yaparken dahi öyle bir gelişme olur ve öyle bir delil ortaya çıkar ki tamamen farklı bir noktaya evriliriz ve farklı noktalar konuşuruz. Ama şu aşamada şunu ne söyleyebilirim? Bu cinayet ne yazık ki Narin'imizin o cansız bedeni o dere kenarına kondu ve bu konuda aile içinde alınan bir karar ve gene sizin yayınınızda da bir konuyu düzeltmek istiyorum.
Buyurun.
Medyamızda görmemesi gereken bir manzara, görmemesi gereken bir tablodan bahsediliyor. Bu tabir yanlış.
Evet.
Görmemesi gereken değil, olmaması gereken bir tablo. Yani bu görüle olabilir de sen gördüğün için öldürüldün. Aslında bu son derece masum, makul bir şey, görmemesi gereken. Hayır efendim, o tablo olmaması gereken bir tablo olmasıdır söz konusu olan. Oradaki bir takım ilişkilerden bahsediliyor. Ona şahit olması işte ve babama söyleyeceğim ifadesinden sonra bir nevi infaz kararının alındığı ifade ediliyor. Şimdi ben bu noktada bütün oklar amca ve abi üzerinde.
Ve anneyi de şu anda Simge Hanım, annenin de, ben bir kriminal uzmanım ama bir vücut dili eğitimi de aldım.
Hı hı.
Tabii bir psikolog değilim.
Tabii ki.
Yapısını bilemiyorum annenin. Sağ olun.
Şimdi tırnak arası doku önemli demiştiniz. Kaçıran izleyicilerimiz varsa bir özetlemek adına.
Doğru.
Bu cinayeti aile işledi dediniz.
Evet.
Bir cinayetten fazlası var dediniz.
Aile içinde işlendi.
Neye şahit olmuş olabilir? Yani Orta Doğu tipi bir köyden bahsettiniz. Evet, belli. Ama yani çok çelişik bir durum da var, değil mi? Yani sadece bir yasak aşkı ya da bir uygunsuz ilişkiyi görmüş olma ihtimali şu an çok inandırıcı gelmiyor. Yani çünkü bütün bir köyün ortak olduğu bir suçtan bahsediyoruz.
Kesinlikle katılıyorum. Bu narinimizin o hayatına son vermek sadece olmaması gereken bir manzarayı görmesinden kaynaklanan ve bunun da işte sağda solda konuşmasını engellemek adına böyle bir eyleme girildiği konusu gerçekten akla çok mantığa uygun gelmiyor.
Hı hı.
Öldürme nedeninin bu olmaması gerektiğini, daha farklı şekillerde bir yöntem bulunabileceği, en azından onu engelleme konusunda işte bir takım konular ama şu anda bütün yapı bizi oradaki o kapalı bir toplum ve konuşamama zaten insanları da öfkelendiren, biraz önce siz de ifade ettiniz.
Hı hı.
Sanatçı kesim biraz daha aslında hoşgörülüdür, sakindir. Onların dahi bu konudaki yapılarını ve genelde toplum olarak baktığınızda gerçekten Türkiye'nin bütün evlerinde artık narin bir kız oldu. Onların yavrusu oldu. Dolayısıyla bu böyle bir öldürülme şeklini kabullenemiyorlar. Dediğiniz gibi nalet olsun. Yani öyle bir zihniyet olabilir. Tamam, görmemiz, daha doğrusu olmaması gereken bir yapıyı gördü ama bu ölümle sonuçlanmamalıydı. Genel kanı bu. Fakat maalesef şu anda Narin'imiz gerçekten yok artık. Ortada bir gerçek var. Narin öldürüldü. Bize düşen bilim insanları olarak, kriminal uzmanlar olarak hiçbir kuşkuya meydan vermeden bunu ortaya koymak. Fakat zaman geçtikçe de bir haliyle bir öfke, bir sabırsızlık başladı. Bunu da saygıyla karşılıyorum. Fakat tırnak arası dokular Simge Hanım bizim açımızdan çok önemli çünkü biz DNA'ya genetik parmak izi diyoruz.
Hı hı.
Biliyorsunuz parmak izleri tek yumurta ikizlerinde dahi farklıdır.
Hı hı. Güzel. Hı hı.
Tek yumurta ikizlerinde dahi birbirine benzemez parmak izleri. Biz bu yüzden DNA parmak izi diyoruz. Yani DNA'ya genetik parmak izi diyoruz. Bu yüzden o mücadele sırasında tırnak arasında biz bütün bu tür işlenen cinayetlerde mutlaka kurbanın defnedilmeden önce tırnaklarını keseriz ve laboratuvarlarımızda elektron mikroskop olarak adlandırılan ve 300 bin kat büyüten mikroskoplarımız var. Artı DNA bu konudaki biyoloji uzmanlarımız, biyologlarımız bu konuda mukayese olarak alınacak olan deri parçalarıyla, çünkü tırnak içerisindeki deri parçasının bu eylem sırasında, boğuşma sırasında faile karşı büyük bir mücadele verdiğini ortaya koyacak ve orada deri dokuları bizim için bizi mutlaka bir yere götürecek.
Hı hı.
Yani katil kim konusunda.
Suda beklemiş olmanın yarattığı bir tahribat olabilir mi?
Güzel soru, güzel soru Simge Hanım. Bu suda bekletilmiş olması tırnak arası dokularda tırnağa yapıştığı için, deri arası ve tırnakta kaldığı için o eğer o mücadele olduysa o sırada, yani narinimiz mücadele verdiyse mutlaka doku arasında kalır ve suyun bu konuda bir olumsuz bir etkisi olmayacaktır Simge Hanım. Mutlaka bulunur yani, mutlaka ulaşır ona, ulaşılır. Bu arada tabii ısırma, ısırık izleri bizim açımızdan da son derece önemli. Keşke biraz önce sizi dinlerken bazı konularda acaba gecikmeler oldu mu, aksaklıklar oldu mu şeklinde bir ifadeniz vardı. Kesinlikle doğru bir tespit. Çünkü bu ısırma, ısırık izi abinin kolunda çok önceleri tespit edildi. Biz buradan DNA'sını tespit edebilmek için bir sürüntü alsaydık, bakın bir sürüntü alsaydık, o bizim açımızdan çok ama çok önemliydi.
Hı hı.
Ama maalesef alınmadı. Şimdi biz nereye kaldık? Sadece diş izlerine kaldık.
Hı.